Modern otomotiv dünyasında tasarım, güç ve teknolojinin birleşimi her zamankinden daha dikkat çekici hale geliyor. Bu görselde karşımıza çıkan yeni nesil S U V konsepti de tam olarak bu birleşimin en etkileyici örneklerinden birini sunuyor. Toyota çizgilerini andıran güçlü bir ön ızgara ve L E D ışık imzası, aracın modern duruşunu belirgin şekilde vurguluyor. Mat siyah gövde rengi ve yüksek parlaklıkta jant tasarımı, lüks segmenti hedefleyen bir karaktere sahip olduğunu gösteriyor. Aracın geniş gövde yapısı ve kaslı çamurlukları, hem şehir içi hem de uzun yol kullanımlarında prestijli bir görünüm sunuyor. Ön far tasarımındaki sert hatlar, gece sürüşlerinde maksimum görüş alanı sağlamak için gelişmiş L E D ve projektör teknolojisiyle destekleniyor. Büyük hava girişleri, motor performansını artırmak ve soğutma verimliliğini iyileştirmek için fonksiyonel bir mimariyle tasarlanmış. Ön tasarımın genel yapısı, modern S U V estetiğinin agresif ve kararlı bir yorumunu yansıtıyor. Bu aracın dış görünümü yalnızca dikkat çekmek için değil, aynı zamanda aerodinamik verimliliği artırmak için şekillendirilmiş. Aracın yan profiline baktığımızda uzun dingil mesafesi ve geniş kapı yapısı, iç mekanda ciddi bir ferahlık sağladığını hissettiriyor. Yerden yüksek yapısı ve büyük jant kombinasyonu, S U V karakterini ön plana çıkarırken aynı zamanda güçlü bir yol tutuş izlenimi oluşturuyor. Kapı hatlarındaki keskin çizgiler, gövdeye dinamik bir hareketlilik kazandırıyor. Yan aynalardaki spor tarzı tasarım, aerodinamik akışı korurken aynı zamanda modern bir görüntü sunuyor. Arka bölüme doğru uzanan tavan çizgisi, araca premium sınıfta beklenen şıklığı katıyor. Bu aracın iç mekanında kullanılan malzeme kalitesinin, dış görünümdeki lüks duruş ile uyumlu olacak şekilde tasarlandığını tahmin etmek zor değil. Kırmızı iç döşeme detayları, sportifliği ve premium hissiyatı bir arada sunmak için oldukça etkili bir seçim. Geniş ön konsol yapısı ve dijital ekran kombinasyonu, sürücüyü merkeze alan modern bir kokpit deneyimi hedefliyor. Günümüz S U V'larında standart hale gelen bağlantı özellikleri ve akıllı asistan teknolojileri, bu araçta daha gelişmiş bir versiyonla karşımıza çıkabilir. Kabindeki genişlik ve ferahlık hissi, özellikle kalabalık aileler ve uzun yol kullanıcıları için büyük bir avantaj sunuyor. Aracın arka koltuklarında sunulan yaşam alanı, premium segment beklentilerini karşılayacak şekilde tasarlanmış olabilir. Bagaj hacminin genişliği ve arka koltukların katlanabilir yapısı, araç sahiplerine çok yönlü kullanım imkanı tanıyor. Bu S U V modeli, şehir içi sürüşlerde sunduğu yüksek görüş açısı ve konforlu süspansiyon yapısıyla öne çıkabilir. Uzun yollarda ise sessiz kabin yapısı ve güçlü motor seçeneği ile sürüşü keyifli bir deneyime dönüştürmeyi amaçlıyor. Modern güvenlik sistemleri arasında adaptif hız sabitleyici, şerit takip desteği ve çarpışma uyarı sistemlerinin bulunması muhtemel.
Bu tür teknolojiler, hem sürücünün hem de yolcuların güvenliğini üst seviyeye taşımayı hedefliyor. Araçta hibrit veya güçlü benzinli bir motor seçeneğinin bulunması, performans ile ekonomik tüketim arasında bir denge kurulmasına yardımcı olabilir. Gelişmiş süspansiyon sistemi ve akıllı yol tutuş teknolojileri, özellikle zorlu yol koşullarında maksimum denge sağlıyor. Aracın arkadan itiş veya dört çeker bir altyapıya sahip olması, off-road performansını da artırabilir. Tasarımın tamamı göz önünde bulundurulduğunda bu S U V modeli, hem lüks hem de sportif bir karaktere sahip. Geniş gövde ve güçlü dış tasarım, aracın caddede kolayca dikkat çekmesini sağlıyor. Bu modelin hedef kitlesi büyük ihtimalle aile odaklı kullanıcılar, uzun yol sürüşlerine önem verenler ve gösterişli tasarımı sevenler olacaktır. Mat siyah kaplama ve parlak siyah jantların birleşimi, aracın özel üretim bir versiyon gibi görünmesine neden oluyor. Ön far yapısındaki L E D imza, markanın modern tasarım dilini en belirgin şekilde temsil eden detaylardan biri. Aracın her bir tasarım çizgisi, mühendislik ve estetik anlayışının dikkatlice harmanlandığını gösteriyor. S U V segmentinde rekabet oldukça yoğunken bu model, tasarımı ve teknolojisiyle öne çıkabilecek bir potansiyele sahip. Prestij, güç, konfor ve modern teknolojiyi bir araya getiren bu tarz S U V'lar, son yıllarda global pazarda ciddi talep görmeye devam ediyor. Bu aracın tasarımında öne çıkan modern yüzey geçişleri, hem aerodinamik verimliliği artırıyor hem de lüks algısını güçlendiriyor. Geniş ön ızgara, aracın güçlü karakterini en net şekilde ortaya koyuyor. L E D gündüz farları, gece ve gündüz görünürlüğünü en üst seviyeye çıkararak sürücü güvenliğini artırıyor. Alt tamponda yer verilen detaylar, aerodinamik hava akışını optimize eden fonksiyonel bir tasarım sunuyor. Aracın genel tasarım konsepti incelendiğinde hem aile kullanımına uygun hem de bireysel prestij beklentisini karşılayan bir kompozisyon ortaya çıkıyor. Modern tüketici ihtiyaçları doğrultusunda bu aracın dijital ekran, kablosuz bağlantı, akıllı multimedya ve sesli komut sistemleri ile donatılması kaçınılmaz. Kabindeki premium dokunuşlar, uzun süreli kullanımda hem konfor hem de estetik açıdan tatmin edici bir ortam oluşturuyor. Sürücü odaklı kokpit yapısı, tüm kontrol sistemlerini el altında toplayarak ergonomik bir kullanım sunuyor. Arka koltuklarda klima çıkışları, U S B girişleri ve geniş diz mesafesi, yolcuların konforunu artırmak için önemli detaylar arasında yer alıyor. S U V segmentinde popüler hale gelen panoramik tavan seçeneği, iç mekana hem ışık hem ferahlık katıyor. Aracın altyapısında kullanılan gelişmiş güvenlik sistemleri, günümüz standartlarını fazlasıyla karşılayan bir teknolojik donanım sunuyor. Ön, yan ve perde hava yastıkları ile birlikte aktif güvenlik sistemleri, araç içi güvenliği daha üst seviyelere taşıyor. Bu S U V modeli, hem şehir içinde prestijli bir görünüm hem de uzun yollarda konforlu bir sürüş sunmak isteyenler için etkileyici bir seçenek. Aracın genel tasarım dili, modern kullanıcı beklentilerini fazlasıyla karşılayacak detaylarla donatılmış.